Ya. Bunlar mı ağrıyor? He? İkisi de mi ağrıyor? Bu mu ağrıyor, bu mu? E konuşsana ya. Ne? Ağrıyor mu? Çok mu ağrıyor? Çok mu ağrıyor? Hangisi, bu mu çok ağrıyor, bu mu? Konuş bakayım, konuş. Cevap ver bana. Hadi. Tarlaya gideceğiz Demirköy'de. Orak biçmeye. Harman dövmeye. Ya. Öküzlerle harman döveceğiz. Öküzleri koşuyoruz, harman dövüyoruz. Ya öyle. Ya odaya taşıyoruz. Kar kış oldu mu odadan alıyoruz odunu. Sobayı yakıyoruz. Kuzinayı yakıyoruz. Hadi. Hadi çabuk ol bak. Bakıyorlar bize.
Strese giriyor o da hemen şey yap.
Hadi. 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 <laughs> Hadi bak. Öyle şey. Yemek yiyorsun, yatma uğraşıyorsun. Böyle mi? Ne? Çiftçilik yaptık. Mısır, buğday, bostan, karpuz yani. Domates, böyle. Fasulye, böyle bir şeylerle yani kışlık yenecek şeyler yapılıyor. Tabii ormanda çalıştım bir zamana kadar. Ondan sonra fabrika açıldı orada. Demirköy'de Devlet Orman Fabrikası. Ona girdim ben. Girdim. Oradan emekli oldum. Fabrikadan emekli oldum. Allah razı olsun, oranın ekmeğini yiyoruz. <laughs> Görücü usulü.
Görücü usulü. Tanışmak o.
Kim vesile oldu?
Sen beni alır mısın? Yani daha doğrusu görüştük, oldu bitti hepsi. Kaç yıl mı? 53'ten devam et. 1953'ten. Aşağı yukarı 68-70 yıl. 70 yıl beraber yemek, beraber çorba yedik. Beraber iş yaptık. Ya böyle. Ya çapa var, orak var, mısır var, arman var, demet taşıma var. Çiftçilik. Çiftçilik bitti. Eve odun ihtiyacı. Ya hanım olsun da sevilmez mi? Hanım olacak da sevilmez mi? Bu yaşa kadar 70 seneden beri beraber hala devam ediyorum. Ya bazen kızdırıyor beni. Yemek istemiyor. Bilmem ne istemiyor. Yiyeceksin diyorum, aç durulmaz. Ama zorla yediriyorum yani. Yedi mi rahatlaşıyorum. Seviniyorum. Yedi diye. Yemeğini yedi diye seviniyorum. Tabii. Ne hissediyorum? İyi olmasını istiyorum. İyi olmasını istiyorum. Yesin içsin yatsın, kalksın gelsin. Ama gitmiyor. Bunlar gitmiyor, bunlar. Ya. O belki gidecek, kalkacak ama bunlar gitmiyor. Dizler. O zamanki günleri bulamayız yavrum. Geçti. O zamanki günler, o zamanki sevgi, o zamanki bakım. Tamam. Bitti. O kadar. Duygulanıyorum ama anlatmıyor, anlatamıyor. Anlatamıyor. Ya konuşması da gitti.
Olmak için ilkelerimden vazgeçmedim. Sosyalistlerle hareket ettim, kürsülere çıktım.